Bakma bana öyle bakma, bir bakışta tanıyamazsın beni. Göremezsin ruhumun gizli derin derin köşelerini, göremezsin, göremezsin. Hırçın hırçın akan nehirleri, serin serin süzülen berrak suları göremezsin. Nar ateşlerde demlenmiş duygularımı sezemezsin, sezemezsin. Hasret yollarında geçerken ömrüm, bir de senden hasret gelmesin bana. Hasret yollarında geçerken ömrüm, bir de senden hasret gelmesin bana. Olmasın bu aşk, başlamasın bu sevda, bir de senden hasret gelmesin bana. Olmasın bu aşk, başlamasın bu sevda, bir de senden hasret gelmesin bana. Kader zorlasa da almam, alamam seni hayatıma, bir de senden hasret gelmesin bana. Bakma bana öyle bakma, bir bakışta tanıyamazsın beni. Göremezsin ruhumun gizli derin derin köşelerini, göremezsin. Hırçın hırçın akan nehirleri, serin serin süzülen berrak suları göremezsin. Nar ateşlerde demlenmiş duygularımı sezemezsin. Hasret yollarında geçerken ömrüm bir de senden hasret gelmesin bana. Olmasın bu aşk, başlamasın bu sevda, bir de senden hasret gelmesin bana. Kader zorlasa da almam, alamam seni hayatıma, bir de senden hasret gelmesin bana.
Wish that you could build a time machine so you could see the things no one can see. Feels like you're standing on the edge, looking at the stars and wishing you were them. What do you do when a chapter ends? Do you close the book and never read it again? Where do you go when your story's done? You can be who you were, who you become. Oh, if it all goes wrong. Oh, darling, just hold on. The sun goes down and it comes back up. The world it turns no matter what. Oh, if it all goes wrong, darling, just hold on. Darling, just hold on. It's not over till it's all been said. It's not over till your dying breath. So what do you want them to say when you're gone? That you gave up or that you kept going on? What do you do when a chapter ends? Do you close the book and never read it again? Where do you go when your story's done? You can be who you were or who you'll become. Oh, if it all goes wrong. Oh, darling, just hold on. The sun goes down and it comes back up. The world
İşte benim stilimden herkese mutlu ve huzurlu bir gün diliyoruz. Ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Evet, bugün yarışmacılarımız için serbest kıyafet günlerimizden bir tanesi. Rekabette değişiklik yok. Diledikleri kombinleri yapacaklar. Bakalım kimler tarz alacak? Hemen jüri üyelerimize nasılsınız demek istiyorum.
Canım.
Canım.
Sol yanım.
Sol yanım.
Sol yanım Rebecca.
Rebecca.
Merhaba Rebecca.
Hadi Ivana, bekliyoruz heyecanla.
Şimdi Afrikan mı diyeyim?
Değil. Değil.
Va ama bu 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 dezen Afrika dezeni.
African değil. Değil, değil.
Değil mi?
Vallahi Afrika dezeni.
Bence değil.
Gibimsi, değilimsi.
Neden biliyorum bu kadar şey net söylüyorum?
Gittiğin için mi?
Çünkü Afrika'dan bana bir teklif geldi bir dönemde.
Ha.
Onlar için tasarım yapmak.
Hı.
Ve çoğu böyle bir böyle değiş, yok yok kumaşları
Araştırdın.
İlla bunu
yollamışlar.
Ha.
istediler.
Yok hayır, kumaşla değişti şey yolladılar.
Hı.
Farklı farklı dezenler. Ondan dolayı
Ha, ezberimde var
Eminsin.
eminim bu tarz dezenlere Afrikan
diyorsun.
Hadi bakalım o zaman.
tarafta esinti.
Ha.
Ha, ha.
Ha.
Rüzgar oradan geliyor.
Tabii. Hepimiz rüzgarız bugün zaten.
<laughs> Fırtına.
Ben fırtınadaydım dün, rüzgar beni buraya attı.
<laughs> Buraya geldi. <laughs> Sonunda attı yani.
<laughs>
Sonra ne?
Lima, yan,
Evet, evet.
Sonunda.
Ankaralı deyişiyle yanaş.
Sonunda. <laughs>
Yavaş.
<laughs> Yanaş.
<laughs> Yerler yaş dedim. Ivana dün ben şeye gittim. Uçsuz bucaksız bir adaya, burada hayalde.
Astral seyahatteydin sen. Astral seyahat.
Sonra nasıl geri döndüm? Bir turşu yedim, geri döndüm.
Ama günlerdir diyorsun, benim şifam turşu diyorsun.
Hakikaten, hakikaten pardon.
<laughs>
Hakikaten. Haki.
O mor.
Ay canım, yetmişlerden kalma o yani bu. Seviyorum bunu.
Efsane ama.
Seviyorum ya. Bunu düşündüm almak için beş kere gittim geldim.
Aa.
Vicdan.
Çıktığından beri, sezona konduğundan beri hep bekledim bir indirim var mı?
Yok.
Aa.
Bir yüzde
<laughs>
Bana mısın demedi.
elli, ben yüzde otuza razıydım. Ey o yer var ya o yer.
Heh.
Bunu bana yani hiç indirimsiz verdiler.
Orada indirim yok ama.
Canım.
Ama bir, bunda yok.
Sana bir güzellik yapabilirlerdi ama.
Evet yani buradan sesleniyorum o şahıslara. Bu markada yok.
Yok, indirim yok.
E günah ama şu çiçeği yani günah.
O çiçeği ben sadece çiçeğiyle söylersin, orada gidersin alırsın ve bedava alırsın
Ama yine kıyıp almışsın.
E söyle bir işe yara.
yani. Ne para veriyorsun bunlar için?
Eyle.
Aa.
<laughs>
Çiçekçiler de dolu, kuru çiçek.
Kız Ivana ben bunu gideyim geri vereyim mi?
Ver.
Bence de o para yazık.
Al parasını geri al.
Etiketi duruyor mu?
A- arkadaşlar bu çiçeği kız kardeşim Londra'dan getirdi.
<laughs> Hmm.
Ha.
Hmm.
Aa.
<laughs>
Evet. Belli belli çok yol gelmiş.
Tesadüf aynısından da almışım, onu geri vereceğim.
Evet, en iyi, en iyisi olur.
Bence de.
Hiç bir sürü şeye
Yerler mi?
<laughs> Yediririz.
<laughs>
<laughs> Yedirir miyiz?
Yediririz.
<laughs>
<laughs> Aa, hep şey mi yapacak?
Deniz mi yapacak değil
Ne
Deniz mi
mi?
işte, etiketi
yapacak? Bir de
Biz de yapalım.
ondan sordum.
ben yapayım. Kız Ivana aklına bin yaşa be.
<laughs>
Yani o kuru çiçek para mı verilir?
Yani.
O kadar.
Ama kız altı kere gittim. Gidiyorum,
Hem de
Gittin gittin
geliyorum.
zaman harcadın, hem de para harcadın.
geldin. Gittin gittin geldin.
Hayır, bir indirime girsin diye. Çünkü birinde görür kıskanırdım.
Renk muhteşem.
Bir de buna parfüm sıktım.
Evet.
Nasıl kokuyor?
Oo,
Oh!
Çok çok patlıcan moru.
mis.
Çok güzel.
Eight.
Ay ay.
Ya küpeler?
Üf, onları sormayın zaten.
Amatis mi o?
Evet.
Düşerse kırılırlardan.
Kesin.
Sakın.
<laughs> Sakın.
Aman diyeyim. Kızlar bugün serbest kıyafetteler.
Eyvah. <laughs>
Yani artık
Korkuyoruz.
Serbest stil.
Ay çok şıktırlar.
hayaller hayaller.
Serseri serbest. <laughs>
Yalnız çok şıktırlar
Göreceğiz bak.
Kesin.
ya. Gitsin ya. Günah.
Hiç şüphemiz yok hayatım, hiç.
Çok iyi.
Her zamanki gibi.
Ya hevesinizi kırmak istemem ama malum o ana geldik.
Yani.
Kapı açılıyor efendim.
Eyvahlar olsun.
İşte kar.
Bir tüyo mu veriyorsun sen yoksa?
Bize.
Yo, yani hani
Sen gördün onları. Biz görmedik belki.
ya benim fikrim.
Ben seni iyi tanırım, iyi tanırım, iyi <laughs>
<laughs> İşte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Kov kova şeytanları, kov kafandan uzağa. O cin fikirlerin seni sonunda düşürmeden tuzağa. Koş koş hadi yakala, bence bu son treni kaçırma. Benim gibi kalenderini bulamaz ararsın mumla. Azıcık eğildik başını be güzelim, arala kapını arala da gireyim. O kör olası gururunu bir alt et gel de varımı yoğumu her şeyimi önüne sereyim. Sen senin hakkından eğer gelemiyorsan, seni izin ver de ben yola getireyim o zaman. Hop de kendine hop de bir an, kop gel hadi kop da gel inadından. Hele çak hele durumu bir çakta, gör bak neler olacak sonra. Sap sokağıma sap ki şu an, kap beni kapele kaptırmadan. Hele tak hele koluna bir takta, gör bak neler olacak sonra. Hop de kendine hop de bir an, kop gel hadi kop da gel inadından. Hele çak hele durumu bir çakta, gör bak neler olacak sonra. Sap sokağıma sap ki şu an, kap beni kapele kaptırmadan. Hele al hele koynuna bir al da, gör bak neler olacak sonra. Yak yak beni yak ama arada bir su serp yangınıma. Daha daha kavuştu biz kavuşamadık, geceleri kaçıracağım sonunda. Kaç kaç da nereye kadar fazla naz aşkı yorar. Aklını başına topla da gel bak, bir bir uçup gidiyor yıllar. Azıcık eğildik başını be güzelim, arala kapını arala da gireyim. O kör olası gururunu bir alt et gel de varımı Her şeyimi önüne sereyim. Sen senin hakkından eğer gelemiyorsan, seni izin ver de ben yola getireyim o zaman. Hop de kendine hop de bir an, kop gel hadi kop da gel inadından. Hele çak hele durumu bir çakta, gör bak neler olacak sonra. Sap sokağıma sap ki şu an kap beni kapele kaptırmadan. Hele tak hele koluna bir takta, gör bak neler olacak sonra. Hop de kendine hop de bir an, kop gel hadi kop da gel inadından. Hele çak hele durumu bir çakta, gör bak neler olacak sonra. Sap sokağıma sap ki şu an kap beni kapele kaptırmadan. Hele al hele koynuna bir al da, gör bak neler olacak sonra. Hop de kendine hop de bir an, kop gel hadi kop da gel inadından. Hele çak hele durumu bir çakta, gör bak neler olacak sonra. Sap sokağıma sap ki şu an kap beni kapele kaptırmadan. Hele tak hele koluna bir takta, gör bak neler olacak sonra. Hop de kendine hop de bir an, kop gel hadi kop da gel inadından. Hele çak hele durumu bir çakta, gör bak neler olacak sonra. Sap sokağıma sap ki şu an kap beni kapele kaptırmadan. Hele al hele koynuna bir al da, gör bak neler olacak sonra. Yak yak beni yak ama arada bir su serp yangınıma. Daha daha kavuştu biz kavuşamadık, geceleri kaçıracağım sonunda. Kaç kaç da nereye kadar fazla naz aşkı yorar. Aklını başına topla da gel bak, bir bir uçup gidiyor yıllar. Azıcık eğil dik başını be güzelim, arala kapını arala da gireyim. O kör olası gururunu bir alt et gel de varımı yoğumu. Her şeyimi önüne sereyim. Sen senin hakkından eğer gelemiyorsan, seni izin ver de ben yola getireyim o zaman.
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Valla güzel bir güne başlayalım istiyoruz.
Evet.
Hepinize bol şans diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Puanınız bol olsun. Buyurun oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Sokağıma sap ki şu an.